Bütün herkese hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar. Yeni bir gün, yeni bir umut, yeni güzel bir gün arkadaşlar. Yola çıktık, işe gidiyoruz. Bismillah dedik. Finansal özgürlük için, başarılar için yoğun bir şekilde çalışmaya devam. Pes etmek, durmak hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Önümüze çıkan her zorluğa, her türlü güçlüğe rağmen devam. Kim ne demiş, kim ne yapmış, kim şunu konuşmuş, kim bunu demiş, hiçbir şekilde arkadaşlar umurumuzda değil. Aynı şekilde sizin de dostmuş, arkadaşmış vesaire dediğim gibi yalan. Kimseye kulak asmayın. Anne şunu dedi, baba şunu dedi, kimin ne dediğini takmayın arkadaşlar. Bildiğiniz yolla devam. Yok okul oku, yok şunu yap arkadaşlar. Hepsi boş iş, ben size söyleyeyim. Okulda okulda para kazanmayı öğretmiyorlar. Bunu bilin. Arkadaşlar Allah hepimizin yardımcısı olsun. Kısa ve özet geçeceğim tekrardan sizlere. 2 sene önce bir dost dediğim insan tarafından çok büyük darbe yedim. Hatta dostlarım diyeyim. Yemin ediyorum size 3 gün ekmek alacak param olmadı. 3 gün aç kaldım. Vallahi de billahi de bakın motor üzerindeyim, gitmek nasip olmasın. Yeminler ettim abi. Çok büyük yeminler ettim. Ben başaracağım, bunlardan intikam alacağım diye. Arkadaşlar hemen bir plan proje yaptım. Kağıda döktüm. Gelirimi giderimi, ek işler buldum. Çalışmaya başladım. 2 milyon borcu bitirdim. 2 milyon borç gerçekten benim gibi bir insan için çok büyük bir borçtu. Kışın çalıştım arkadaşlar. Motor üzerinde kışın paket attım. Kaza yaptım. Elimi motorun egzozunda sıktığım zamanlar oldu. Allah'a şükür toparladık. Şimdi arkadaşlar tek bir borcum toptancıya kaldı. O da 124 bin lira Allah'ın izniyle. Arkadaşlar ben düştüğümde hiç kimse yanıma gelmiyordu. Kimse arayıp sormuyordu. Kimse hal hatır sormayan etmeyen insanlar bugün beni arıyorlar. Kardeşim, kankam, dostum, sizin gibi dostun da kardeşin de amınıza koyayım alayınızın. Hepsi boş iş arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. İntikam almak güzel şeydir beyler. Affetmekmiş yok şeymiş. Arkadaşlar affetmek, size kötülük yapana iyilik yapmak. Yok bunlar işte yok işte şu hocanın yok şu şunu. Arkadaşlar bunların hepsi hikaye, geçin bunları. İntikam almak gerçekten güzel bir şey. Size kötülük yapana da iyilik miyilik yapmayın abi. Size kötülük yapana tekrar iyilik yaptığınız zaman yemin ediyorum tekrardan kalkıp sikini size kaldırıyorlar. Hiç gerek yok. Kendi bildiğiniz yolda çalışın, gidin. Ve hiç kimseden medet ummayın. Kimseye sırt dayamayın. Kimseye de bel bağlamayın. Kimseye borcunuz olmasın. Kimseyle öyle bir dostluk kadar samimiyetiniz olmasın. Özel hayatınızı kimseye anlatmayın. Kimse bilmesin. Düşman nereden vuracağını bilemez.